Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft, şu görüyor musun? Şu çakal, şu bak elimde tuttuğumu bak. Şu çakalla P V P haritası yaptım. Onda oynayacağız. Onunla oynayacağız. Bak e, video öncesi yapmıştım. Bir aksilik çıktı. Ölmüşüm. Oğlum bunlar benim nerede öldürdü? Oyundan çıkayım. P V P haritası. Cüret ve alındı. Ve bunlar yanıyor yanıyor. Bir yerden geliyor, hem şuradan geliyor. Hemen zırhımız yoktu ya. Zırhımız yoktu. Çok <laughs> doğru söylüyorum. Bu arada demiri geçmiyor. Hiçbir şey demiri geçmiyor. Ben şu an ihtiyacım olan altın elma geliyorsa ben almayacağım. Hile var çünkü. Ya bu da büyülü değil. Hoş gördün oğlum. Şimdi ben en az olmayan yere geçeyim. Ha, şunu koy, şunu koy. Hemen survival'ı alıp sizce kim kazanır? Hemen şimdi yorumlara yazın. Bekliyorum. Bekliyorum. Yorumlara yazmazsanız bakmam yani. Başlatmam lan videoyu. Başlattım da çok. Yani videoyu yüklemem. Şu an kendi kendime konuşuyor bile olabilirim de neyse. Karakterimizi Steve yapalım. <laughs> Anladınız. Anladınız. Hemen P V P haritasına bastım. Şimdi hemen bir altın elmayı yiyelim. Oha, benim öldüğüm kadar da. Nasıl beni bitirebiliyor muydunuz? Oğlum ben böyle bitiremem ki. Ama direkt kill alıyor. Hayır olacak. Lan oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Neyse parkur haritasına girelim. Parkur haritasına. Buraya çok parkur. Survival'da. Diğer bölümde bitirememiştiniz hatırlarsanız. Şimdi o kızla alakalı bir şey anlatmayacağım. O kız malın teki zaten. Önceden öyle değildi. Ama şimdi bana göre öyle. Ama şuradan geçek. Hop hop. Hayır ölme. Oğlum ben prolaşmışım lan işe. Kalbim sana. Hop. Hayırlı günler bir daha.
He bak ben böyle mallık yapıyordum ya. Oradan düşüyordum falan. O yüzden herhalde yapamıyordum. Ya direkt şuradan şuraya, şuradan şuraya, buradan double jump'tan buradan al, buradan hemen gel, buradan tekrar double jump'tan. Oh, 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 inanamıyorum, inanamıyorum. Şuradan gel, şuradan bas, buradan gel, buraya abi. Çok iyiyim bak. Hızlı yapmaya çalışayım mı? Nerede? Of bak direkt şuradan şuraya atladım. Evet şuradan atla atla atla. Altı altı altı. Şuradan gel, şuradan gel, şuradan atla, buradan gel. Bak şuradan hemen hızımızı alıyoruz, buraya geliyoruz, buradan geliyoruz. Ben bunun devamını getireceğim. Şimdi bak ne yapak? Şuradan atlayıp buraya atlamayı denek mi? Anlamadınız bak. Şuraya geliyor musunuz? Şuradan şuraya atlayacağım. Oradan buraya gel. Ya oğlum ya, düşündüğüm gibi etki yaratmadı, hayır. İşte gidiyorum bir şey demeden. Double jump'tan olduk hemen buradan böyle, buradan böyle ya be. Kendime öldürürüm ki. Videonun bitirisini Emrah C T R gibi Cerenimo diye yapacağım. Cerenimo. Ay ay ay. Tamam. Lan lan lan. Yo ama oğlum. Benim kocam makas atar. Eğleniyor muyuz kızlar? Lan. El, neyse. Benim kocam makas atar. Benim bir tane keçi var, susmuyor da kusuru bize. Lan! Hile var. Şuraya atladım. Bak tam şuraya atladım. Bir dakika, tam şuraya atladım. Tam buraya atladım. Ben buradan hile yaparak çıkarım ki. Niye varmış oğlum o zaman ya? Ben direkt buradan buraya atlıyorum. Hemen geç geç geç. Ya hayır oğlum, dur bir dakika. Ha. Ve ya oğlum ama ya olmuyor ya, çok zor. Oha lan. Lava düştüm, öldüm. Nasıl bir etki? Ya, ölmedim ölmedim, sıkıntı yok sıkıntı yok. Yenisi çıkar, ayağımın yenisi çıkacak. Şuradan şuraya geldim, şuradan buraya geldim. Buradan böyle bastım, buradan böyle bastım, buradan böyle bastım. Buradan böyle bastım, buradan böyle bastım. Buradan böyle bastım, buradan böyle bastım. Buradan böyle bastım. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonra geliyoruz. Ve Jerry!
Doğru ya. Doğru. Doğru oğlum ya. Doğru yani. Şunu hatırlayın, tamam mı? İkinci bölüm. Ben direkt buradan kapatıyorum. Mobizen asıl. Neyse, kendinize çok çok iyi bakın. Herkesi seviyorum. Ellerinden öpüyorum ve bye bye.